Salahaddin Eyyubi Hazretleri, kendisi pek gülmeyen bir insan. Diyorlar tebessüm sünnettir, niye gülmüyorsun? Kudüs-i Şerif İsrail'in elinde nasıl güler bu Salahaddin demiştir. Kudüs-i Şerif, Mescid-i Aksa Yahudinin elinde nasıl gülerim? Eğer Salahaddin Eyyubi Hazretleri şu devirde olsaydı ağlardı. Hiç durmadan ağlardı ve cihadını yapardı. Allah ona fethi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın miraca yükseldiği gün Kudüs-i Şerif'ten nasip etmiştir. O gün fetih kendisine nasip olmuştur. Haydi çok yoruldun, hacca götürelim deyince bu Yahudilere güven olmaz demiştir. Ben gidince Hacer-i Muallak'ı belki alırlar. Çünkü iki taş kardeştir. Hacer-i Esved'le Hacer-i Muallak. Muhtar da öyle söylemiştir. Memleketimi düşmandan korumak bana hac ibadetinden daha önemlidir demiştir. Demek gerçek sufi cihatla iç içe olan kimselerdir.